Sevgili Kova, özgürlüğünün zirvesinde olacağın bir gündesin. Hayat kısa, doya doya yaşa. Demli bilmeyenlere değer vermekten vazgeç. Şu beş gün içinde şansın olmadığı kadar açık. Sağ ayak serçe parmağına dikkat et. Ah, sultanım.
Beş dakika içinde odamda.
Hı. Bakayım bakayım şuna. Ha, bu ne böyle? Hayatımda bu kadar sönük taş görmedim. Zirkon bile değil. Yani çakmanın da bir gururu olur.
Ya Evren, şu çakma yüzüğün hayatımı değiştirebileceğini kim bilebilirdi ki? Ya koskoca Bora doğru söz dize geldi resmen.
Ee, sultanım, erkekler kıskanmak, fethetmek ister.
Rüzgar bana evlenme teklif etmek için böyle dizinin üstüne çöktü ya, orada Bora'nın surat ifadesini görmen lazımdı. Böyle kıskançlıktan çatladı ama belli de edemedi. Harikaydı.
Yani sultanım, şimdi ben başta böyle obsesyon zannetmiştim, takıntı zannetmiştim ama sen baya baya aşıksın buraya.
Kendimi bildim bileli hem de.
Neye gülüyorsunuz bakayım?
Hoş geldiniz Rüzgar Bey.
Hoş buldum. Güzel sözümü özledim, bir yüzünü göreyim dedim. Ölmedim inşallah, ha?
Aa, olur mu hiç Rüzgar Beyciğim? Yani güzeller güzeli sultanımın kalbini çalmak size kısmetmiş.
Teşekkür ederim Evrenciğim. Ben de çok mutluyum. Açsaydın hayatım.
Yok yok, hiç gerek yok, ararım ben onları sonra. Ay, pardon ya, bu ne ısrar, hiç gerek yok bu kadar, ben bir açayım şunu.
E ben de gideyim o zaman. Tekrar hayırlı olsun Rüzgar Bey.
Teşekkür ederim Evrenciğim. Bay bay. Peşini bırakmıyor galiba.
Kim? Ne?
Elektrikçi. Elektrikçi aramadı mı hayat?
Ha, evet, o ee, şey bizim evin e, mutfak ışıklarıyla ilgili bir problem oldu da o yüzden elektrikçiyle konuşuyorum.
Hı. Ben geliyorum diye yapıyorsan gerçekten gerek yok. Gerçekten.
Ee, Rüzgar, ben de tam e, seninle bu konuda konuşacaktım. Bu bana taşınma işini bir tık ertelememiz lazım.
Neden?
Ee, annem. Annem. Ee, annem de böyle son zamanlarda bir fobi gelişti. Böyle evde yalnız kalamıyorum, kalbim çarpıyor falan diyor. Sen de kalabilir miyim dedi. E, kıramadım kadını, ne yapayım? E, o yüzden bu bana taşınma işini bir tık ertelesek senin için sorun olmaz herhalde. Değil mi? Gömleğin çok güzelmiş.
Teşekkür ederim. Olmaz tabii. Olmaz yani, elbette olmaz. O zaman öğleden sonra yemek yeriz. Hı?
Öyle diyorsun. Ee, yemesine yerdik ama benim bir arkadaşım var ya, hani hep benimle buluşmak istiyor. Hep ben ona ekiyordum. Ee, onunla buluşmam lazım. Şimdi öğle yemeği için söz verdim ona. Kaçtır istiyor. Ee, onunla öğle yemeği yiyeceğiz bugün. Ona söz verdim ben. Ama başka zaman mutlaka beraber yemek yiyelim. Olur mu?
Tamam. Anlaştık. Bay bay.
Bay bay. Of. Ee, biz şu ileriden sağa dönebilir miyiz? Tamam, duralım burada. Şöyle vereyim.
Bereket versin.
Üstü kalsın.
Kalalım burada. Kalalım. Üstü kalsın. Eyvallah.
Hayatımı kurtardın desem hiç abartıyor olmayacağım.
Tuğçe Hanım, mesajınızı alır almaz koştum geldim. Vallahi öldüm meraktan. Ne oldu?
Sen bize iki espresso söyle önce şuradan bakayım.
Pardon.
Ada ne işler çeviriyorsun?
Rüzgar tarafından takip ediliyorum ben.
Ne? Nasıl ya? Nasıl takip? Bu devirde. Ay ne kadar ayıp ya.
Allah'tan Evren görmüş de çıkarken mesaj attı bana. Yoksa yakalanıyordum vallahi.
Yakalanıyordum derken nereye gidiyordunuz, ne yapıyordunuz ki?
Aman canım ben nereye gideceğim ki? Ben arkadaşımla buluşacaktım. Zaten önemli olan benim nereye gittiğim değil ki. Onun beni takip ediyor olması.
Evet, evet. Yani evlilik teklifini kabul ettiğinize inanamıyor olabilir. E, Tuğçe Hanım yani sürekli bunu söylüyorum ama çok çabuk karar verdiniz ya.
Aman çok da umurumdaydı. Bunların hepsi bir oyun zaten. Neyse ben Bora'yı alana kadar Rüzgar arıza çıkarmasın, o bana yeter. Yalnız fark ettin mi? Bora'nın gözü hep bende.
Ee, öyle. Öyle tabii. Ama olan bana oluyor Tuğçe Hanım.
Nasıl yani?
E, siz evleneceksiniz diye Bora Bey o kadar gergin ki, o kadar sinirli ki sinirini benden çıkarıyor. Kovacak beni.
Ne kovulması canım, saçmalama, hiçbir şey olmaz. Senin arkanda Tuğçe var bir kere. Tuğçe. Şirketin baş editörü ve patronun büyük aşkı.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Ee, o zaman şöyle mi yapsak Tuğçe Hanım? Siz beni Bora Bey'e övün. Övün beni Bora Bey'e.
Tamam, ben seni öveceğim, merak etme, o iş bende.
<laughs> Harika.
Savaş boyaları kimin için sürülüyor? Ha?
Güzelliğime güzellik katıyorum diyelim. Daha ne kadar güzel olabileceksin.
Vay öyle mi?
Ne oldu, bir şey mi söyleyeceksin?
Yo. Müstakbel eşimi görmeye geldim. Ne var bunda?
Yalnız öyle hemen müstakbel demezsek.
Neden? Bugün olmazsa yarın.
<laughs> Öyle diyorsun.
Hı. Ee, çıkışta bir şeyler yapar mıyız? Hı?
İşler çok yoğun Rüzgar ya. Yoğunluğa göre bakarız çıkışta. Olur mu?
Olur. Yeni bir mekan açılmış. Oraya gideriz. Ne dersin?
Olabilir.
Olabilir. İyi tamam o zaman sana iyi çalışmalar.
Teşekkürler.
Ya sana ne diyeceğim ben? Geçenlerde başıma bir şey geldi var ya bak inanamazsın.
Ne geldi?
Benim bir arkadaşım var. Bugün onunla konuştum. Sen tanımıyorsun onu. Bir kadınla evlenecekti. Nikah masasında kadın evlenmekten vazgeçmiş. Biliyor musun?
Aa.
Ya.
Tüh. Bak işte görüyor musun, işte kısmet bu işler. Hayırlısı olsun.
Evet. Kadın başkasına aşıkmış.
Ya.
Hmm. Öyle miymiş?
Evet. Ya. Ah, telefon.
Bu reklamcılar da ya zır zır zır. Kaç kere aramayın dedim.
Ne engelle demiştim sana ama.
Öyle yapacağım artık. Engellerim şimdi.
İyi bakalım. Tamam.
Ee, Rüzgar'cığım ben şu işe devam etsem. Yoğunluk çok fazla ya. Sonra konuşuruz.
Olur, olur.
Tamam.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın. Ali ile çok sıkı fıkısınız. Hayırdır, fotoğrafçılığa mı merak sarmış şimdi de?
Yok hayır canım, bu Bora Bey'in internete düşen videosuyla ilgili araştırma yapıyormuş.
Ha. Seninle ne ilgisi var ki?
Yok canım, benimle bir ilgisi yok. Senin gözüne takılan bir şey oldu mu diye sordu. Yani bir nevi dedektiflik gibi bir şey yapıyor.
Hmm. Takıldı mı peki bir şey gözüne?
Yok.
Hmm.
Boş ver sen Ali'yi. Telefonumu niye açmadın?
Annem gelmişti ya bana, söylemiştim sana. Onunla ilgilendim. Of!
Tuğçe. Tamam bir şey yok. Yere düştü, aldık işte. Tamam. Bu kadar. Sende son zamanlarda bir gariplik var zaten.
Bende mi bir gariplik var? Yani sen hiç benim üstüme üstüme gelmiyorsun, beni soru yağmuruna tutmuyorsun hiç. Ben mi garipim yani durduk yere? Ben hiç sebepsiz yere gariplik mi yapıyorum?
Tuğçe. Ne yapıyorum ben sana? Hı?
Rüzgar, bak sonra konuşalım. Yoksa istemediğim bir şey çıkacak ağzımdan.
Tamam. Teslim oluyorum. O zaman sonra konuşuruz. Barış. Sana barış amaçlı kahve getirdim. Affedersin, biraz fazla üstüne geldim gerçekten.
Aklımı okudun.
Yani birbirimizi yeni tanıyoruz sonuçta. Buna akıl okumak da dahil. Hakkında bilmediğim bir sürü şey var sonuçta.
Neymiş onlar?
Neymiş onlar? Mesela...
Daha önce kaç tane sevgilin oldu?
Ama ısrarla istediğimi vermiyorsunuz Tuğçe Hanım. Bu akşam bekliyorum her zamanki yerde.
Ya sana ne Rüzgar? Daha önce kaç tane sevgilim olduğu bilgisini ne yapacaksın? Yani bunu niye sorguluyorsun şu anda anlamış değilim.
Ya Tuğçe'cim sadece merak ettim. Daha önce aşık oldum mu olmadım?
Oldum, oldum. Daha önce aşık oldum. Yüz kere aşık oldum. Hepsinin ismini, soy ismini, okuduğu okulları bilmek ister misin? Bir liste yapayım mı sana?
Tuğçe niye bu kadar gerginsin ki? Alt üstü bir tane soru yani. Basit bir soru. Hı?
Rüzgar, bak bu yüzük çok yeni. Yerine alışmadı hiç. Fazla zorlama istersen.
Ne olur zorlarsan?
Ne mi olur? Ah! Rüzgar inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin elimden düştü gerçekten. Yandın mı hayatım? Bakayım.
Of! Ya bırak bırak ben hallederim.
Ha? Affedersin.
İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Özür dilerim.
Ne var ne istiyorsun? Kapattık dedim sana hesabı. Ne? Nasıl buldun? Yani nereden öğrendin?
Ya bir sıkıntın olduğunu sezdim.
Beni takip ediyordun yani. Yanılmamışım.
Telefondaki mesajı görünce de Burhan'a ulaştım.
Sen benim telefonumu mu karıştırdın? Şifreyi nasıl çözdün? Ah! Rüzgar inanmıyorum. Ne yapıyorsun? Yandım ya.
Ya çok affedersin elimden düştü gerçekten. Yandın mı hayatım? Bakayım.
Of! Ya bırak bırak ben hallederim.
Ha?
İstemiyorum. Yandım tabii.
Ya çok affedersin gerçekten bak.
Bırak ben hallederim.
Saat yedide Beykoz sahile gel. Bunu neden yaptın?
E, bu şirkette benim de hissem var. Bora'nın yaptığı röportajlar riskli olmaya başlamıştı.
Sen de videoyu basına sızdırarak olan riski göstermeye çalıştın yani. Sen de bayağı riskli bir yol seçmişsin.
Ya ben olayların bu kadar büyüyeceğini tahmin edemedim ki.
Bu olaylar ortaya çıkarsa Bora'yla ortaklık mı ortaklık olmaz biliyorsun değil mi? Hı?
Şey, ortaya çıkacak mı?
Çıkmasın diye Burhan'a ulaştım. Susturdum.
Ha.
Gel buraya. Gel. Sen benim sevdiğim kadınsın. Benim sözlümsün. Merak etme, bu sır sonsuza kadar aramızda kalacak. Anlaştık.
Anlaştık.